Hatay'da pamuk hasadı başladı. Vali Mustafa Masatlı, Merkez Antakya ilçesindeki çiftçi Mehmet Yurtsever'in 190 dekarlık tarlasındaki pamuk hasadına katıldı.
Bu yıl 1530 çiftçimize 153 ton pamuk tohumu dağıtmıştık. Şu anda da 190 dekarlık bir sahada o dağıtmış olduğumuz tohumların ürün bulmuş halini hep beraber görüyoruz.
Vali Masatlı, pamuğun kendileri için sadece tarladaki ürün değil, aynı zamanda emeğin, birliğin, beraberliğin de simgesi olduğunu kaydetti.
Bizim tabii şehir olarak, Hatay şehri olarak Amik Ovası'ndan Samandağ'a kadar olan tüm sahada 290 bin dekar alanda biz pamuk ekimi gerçekleştirmiştik. İnşallah bu sene 140 bin ton civarı bir rekolte bekliyoruz.
Vali Masatlı, Hatay'ın pamuk üretiminde Türkiye dördüncüsü olduğunu belirterek üreticilere desteklerin süreceğini ifade etti.